Merhaba, ben rezervasyonu teyit etmek için aramıştım da. Saat 8'de. Hı hı. Manzaralı masa. 2 kişi. Tamamdır, teşekkürler. Emrah Bey, hiç problem yok. Masanız ayırtılmış durumda. Toplantıdan çıktığınız gibi restoranta geçersiniz.
Teşekkürler.
Şimdi çiçekler arkada. Rezervasyon zaten tamam. Kuyumcudan ayırttığımız kolye de geldi. Tamamsınız. Evlilik yıl dönümünüzü artık rahatça kutlayabilirsiniz.
Harikasın yine. Işık kızıyla akşam hazırladın beni.
Umarım eşiniz de beğenir.
Onu memnun etmek çok zor. Ama beğenir belki.
Pardon Emrah Bey. Efendim Tülay abla.
Zeynep, sana bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır abla, ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Ya kusura bakma kızım ya, böyle panik yapmak istemezdim ama yani durum çok ciddi.
Abla korkutmasana beni, söyle.
Selim çok hastaymış.
Hasta mıymış? Nesi varmış?
Çok kötü, çok kötüymüş. Yataktan çıkamıyormuş.
Ne diyorsun sen abla? Çiftlikte mi peki şimdi?
Ha, evet çiftlikte. Sen şimdi hemen koş git onun yanına. Kızım sana çok ihtiyacı vardır. Hadi hadi.
Tamam abla. Emrah Bey, ben toplantıya gelmesem olur mu?
Olur. Olur da ne oldu?
Kusura bakmayın ne olur, acil bir durum. Selim çok hastaymış da benim onun yanına gitmem lazım.
Tamam peki. Git tabii.
Çok çok teşekkürler. Ben şöyle ileride bir yerde inebilir miyim?
Hı hı.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın ona. Pelin? Selim? Şunların haline bak ya. Aptal Zeynep. Hastaymış. Sen de salak gibi koştura koştura gel tabii, değil mi?
Boşuna çabalıyormuşsun. Beyefendinin keyfi gayet yerinde. Sen onun umrunda bile değilmişsin. Demek bu yüzden arayıp sormuyormuş seni. Bitti. Bu iş bitti Zeynep. Bundan sonra Selim'le Zeynep artık yok.